Tam alacağım dedim, bu abinin. Şimdi mi? Birazdan dışarı... Bak birazdan dışarı çıkacağız, o zaman alayım, tamam mı? Alacağım oğlum, alacağım. Alacağım. Onur alacağım. Alacağım. Neyi aldı? Tamam ağlama oğlum, dur. Tamam.
Parkı
Tamam, oyun parkına gidince bir tane daha alacağım size, tamam? Ağlama hadi bak. Ben açayım mı senin ozmo çilekli kekini? Ver bakalım. Ayıcıklı galiba. Peki sen ister misin? <gasps> Sen yiyor musun? Ozmo çilekli kek arkadaşlar. Bunu sizin için yiyorum. Arkadaşlar Devran kertenkele kostümünü giymiş. Bakın kuyruğu da var kertenkelenin. Hey kertenkele, bir bakar mısın? Ya ne kadar güzel olmuşsun sen ya. Bir koş bakayım, hızını görelim senin. Ne oldu ne oldu Devran, Onur, Zehra, Kan? Oyuncak mı? Ya şunu niye, niye buraya attınız? Neden neden? Çatıya atmışlar ya. Al al. Al hadi al. Al. Bak Onur da atıyor bak. Al. Al bunu da. Ben bunu nasıl alacağım? Ben bunu ayıyı nasıl alacağım ayıyı? Devran. Nasıl alacağım? Ya nasıl alacağım ben bunu ya? Of çocuk. Balkondan düşeceğim yemin ederim bak. Dur dur şu ayıyı alayım. Dur atma. Al daha atma. Aa ta nerede kaldı ya? Bak. Bu beni tartmaz ha. Atmayın. Zor attım ha. Tamam hadi bitti. Bitti bitti. Bak aşağı inerim ha. Hepinizi bununla, bununla kovalarım. Hadi bakayım. Herkes eve. Devran, Onur eve.